Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Blackmoor 2 oynuyoruz arkadaşlar. İlk olarak o story açıyoruz arkadaşlar. Ben birazcık ilerledim sizin için ondan bir yeni karakter açtım ve yeni karakterin özelliklerini birazcık geliştirdim arkadaşlar. Bunlar ilk karakterler. Ama bunu ben kendim açtım. Arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Hadi. Arkadaşlar, bu benim. Ama satır koydum. Ayrıca okumu değiştirdim. Bu özellikleri de açtım. Ben hemen başlıyoruz arkadaşlar. Böyle oynuyoruz. Zombiler de bizi takip ediyor herhalde. Bütün zombileri bayağı öldürdüm. Bunlar da ışınlanma hani şey var ya. Ben bunları direkt öldürüyorum çünkü bayağı geliştiği için. Evet arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şu an okçu geldi. Bu okçuları hiç sevmiyorum arkadaş. Çok güzel ama yaklaşamıyoruz ok olduğu için, ok attığı için. Ah. Evet arkadaşlar. Şimdi bu da zombi okçu herhalde. Diğeri iskeletti. Atamadım. Bombacı da çok gıcık. Ah ya. Ne oldu lan? Boga girdi şeyi. Kayıyor. Hemen ışınlanma noktasına gelelim. Bunlar zombi. Yorumlarda ismini koyun bunların arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi boss'a geliyoruz. Boss'u hemen öldür. Prenses ne onu öldürmeye çalışıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu şimdi çok kolay öldüreceğim. Çünkü güçlü boss değil. Evet arkadaşlar, geçtik. Boss'u net Betty'yi geçtik. Arkadaşlar şimdi geçiyoruz buna. Ben şimdi arkadaşlar envanterimde bunlar hepsi var. Ben en güzel en şeyleri bunlar arkadaşlar. Bir tek şeyim yok. Evcil hayvanım yok arkadaşlar. Diğer hepsi var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bunlar tutucular, böyle çok güçlü değiller ama tuttukları için birazcık güçlü oluyorlar. Yoksa çok bir güçleri yok yani. Her yerden geliyor. Ha. Evet. Ben direkt öldürüyorum arkadaşlar. Bu özel gücümü de birazcık şey yaptım arkadaşlar. Şimdi buradan geçiyoruz. Arkadaşlar ben diğer modlarda göstereceğim için çok da boss da çok güçlü bir boss değil bu da. Şimdi bu da kalkan. Evet arkadaşlar, böyle aşağı iniyoruz. Ay ters ters. Böyle de görüyorsunuz yani. Böyle geçiyoruz. Kapıyı kır. Arkadaşlar yine ışınlandık. Tek attım arkadaşlar ona. Şunu da öldürelim. Aa, yeni karakter arkadaşlar. Bu zıp zıp canavarı olsun. Öldüreceğim de öldüremiyorum. Bir dakika.
Evet arkadaşlar. Ben bu bölümde geçeyim. Diğer bölüme de geçeyim. Diğerine geçeceğiz arkadaşlar. Bayağı da video çekmiyordum. Hemen gelmiyor. Böyle arkadaşlar şöyle aşağı inebiliyoruz. Hemen gösterdiğim gibi geçiyoruz arkadaşlar. Ne var? Ne? Ama neyse arkadaşlar kapıyı yine kırıyoruz. Yukarı çık. Buradan da Brutus diye bir tane şey gelecek. Evet arkadaşlar. Bu da biri kus mu ne diye biri kus diye bir tane şeyimiz var. Bu da çok güçlü bir şey değil. Bir dakika. Canımız kalmadı arkadaşlar. Az kaldı ama öldürmemize. Bunu da öldürdük arkadaşlar. Aa, bu ne? Bir dakika arkadaşlar, envantere gelelim. Evet arkadaşlar, bunu da bu bölümde geçelim. Sonra yeni bölüme geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar biz bir şey kazandı kazanacak. Ha. 50 benim taktığım 350. Benim taktığım 350 paraymış arkadaşlar. Bu 650, ondan bunu takıyoruz desem de levelimiz yetmiyor. Ondan takamıyoruz. Bakalım. Arkadaşlar yeni şeyler gelmiş. Ha, bak. Şimdi arkadaşlar bunlar birazcık daha bu zorlayıcı bir bölüm.
Evet arkadaşlar, şimdi yeniyoruz. Yani olmadı arkadaşlar. Bence geçelim. Arkadaşlar bence çıkalım arkadaşlar. Ben size diğer modları göstereyim. Diğeri iki, mesela buradan diğer iki nefse iki.
Let's do this.
Arkadaşlar ya. Bir dakika. Arkadaşlar biz botla oynayalım. Ben neyse arkadaşlar, ben bunu seçiyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım. Ben biraz gidelim. Neyse arkadaşlar, bu mod boş ver, bozulmuş. Ay. Arkadaşlar bu mod bozulmuş, ondan geçiyoruz diğer. Bu da online multiplayer. Bunda arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Ben yine bu karakteri seçiyorum. Mesela ben neyle seçeyim? Tanımadığınız biriyle de gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela biz bir tane haritaya gidelim. Mesela bu. Mesela bu harita. Bir de okla oynayalım arkadaşlar. Ok da çok güçlü bir şey değil de. Yani tavsiye de edemem. Bak. Arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Evet, Go Ninja diye bir tane şey var arkadaşlar. Ben birazcık oynayayım bunu arkadaşlar, sonra yere geçeceğim.
Ay arkadaşlar canımız çok az kaldı. Evet. Öldürüyoruz. Bunlar da değişik bir karakter. Bayağı hepsini öldürüyorum şu an arkadaşlar. Bayağı. Arkadaşlar ruh olunca da böyle oluyor. Böyle gezebiliyorsunuz ama adamlara vuramıyorsunuz. Ve engellemek ve uçabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. 15 saniye bekle. O ninja yine geldi. Oha arkadaşlar bir anda şey yaptı ya. Bunu bir anda öldürdü bir şey beni, neredeyse bütün canım gitti. Evet arkadaş, yanımdaki arkadaş da bir tane şey neydi onun adı, benim karakterimden. Karakter de bayağı güçlü böyle benziyor. Özel gücümüz de bu arkadaşlar. Böyle iki kişi oluyor biliyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Bu bölüm biz geçmiştik. Ben de giriyorum. Tamam arkadaşlar, ben de geldim. Tamam. Şu an canavarı yok ettim neredeyse. Kaç kaç. Şu an canavarı yok ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da savunma bölümü. Ben buraya da geçmiştim. Başkasının haritasında. Ve kendi haritamda da bayağı geçtim.
Ve karakterin ok atalım mesela. Okla da öldürebiliyoruz. Bakın arkadaşlar. Hepsini ben öldürüyorum arkadaşlar. Bakın şimdi oku da kullanacağım. Bakın ama o çok vurmuyor. 3 falan vuruyor. Bakın arkadaşlar çok vurmuyor. Bir tane bile öldüremedim. Ben paytak benim. Bakın arkadaşlar bunu ama ben satırla bayağı öldürebiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu bölümde hemen bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çabucak bitirelim bu bölümü arkadaşlar. Hemen diğer bölüme geçemeyeceğiz. Çünkü evet. Tamam. Herhalde ben diğer bölüme geçelim arkadaşlar. Bu da bunu seçelim. Diğer bölüm ben çok bu bölümde de başkalarının yaptığı şeyleri yapıyoruz arkadaşlar. Mesela buna girelim. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar bunu açamadım. Kırıp böyle vurabiliyoruz. Bak. Bir de bana vuruyor. Böyle şunu şuradan şöyle yapıp ve öldürebiliyoruz. Bunu direkt öldürelim arkadaşlar. Bunu nasıl öldürelim? Bunu direkt öldürdük. Bu güçsüzmüş. Çıkamıyor oradan ya.
Ne yapıyor bu? Nasıl çıktı oradan? Allah Allah. Nasıl çıkabiliyorum? Bunu öldürelim. Neyse onu da öldürürüz. Pekala. Evet, bunu da öldürdük. Onu da sonra öldürürüz arkadaşlar. Video biraz kısadı arkadaşlar. Ondan birazdan kapatacağım. Ay, buradan çıkamıyoruz ki. Buradan çıkamadığım için. İşte videodan çok uzamıştı arkadaşlar. Buradan güle güle.